Evet, devam ediyoruz bir de medyaya. Mahmut Övür'le birlikteyiz. Sabah gazetesi yazarı. Epey bir şey konuştuk ama birkaç tane enteresan husus var. Onlara da bir bakalım. Taraf gazetesinde var. Dershane taslağı rafta diye. Sadece o tarafta gördüm bunu. Ee, bütün bu tartışmaların aslında başlangıç noktası dershane taslağı. Ee, onun seçimden sonraya bırakılma ihtimalinden bahsediyor Taraf.
Bu bütün bu tartışmaları açığa çıkartan.
Açığa çıkartan. Belki yedi Şubat'ı biraz daha, evet.
Tabii yoksa geriden geriden gelen, ta Oslo'dan başlayan, yedi Şubat'la devam eden, Genelkurmay Başkanı tutuklanmasıyla süren bu tartışma yeni bir tartışma değil aslında.
yedi Şubat.
Belki adı konmamıştı ama şimdi adı kondu. Dershaneyle adı kondu.
Evet.
Dershaneyle bir şeyi üstlendiler. Bu tartışmaların hepsinin arkasında evet.
Kristalize oldu aslında tartışma. Yani.
İyi de oldu. Yani çünkü herkesin ne, ne istediği, ne beklediği, kimin demokrasiden yana.
Bir gün olacaktı.
Mesela dün bir yakın, cemaate yakın bir arkadaş konuşuyor. Avrupa standartlarından normlarını istediğini falan. Ne güzel, iyi, tamam. Bu normları Türkiye hayata geçirsin. Şimdi dershane konusunu iki sene ertelenmişti diye biliyorum ben zaten.
Evet. İki sene sonra hayata geçecekti ama Ocak ayında e, meclisten yasa çıkacaktı.
Bir yasa çıkacak. Belki ha, şimdi o ertelenmiş olabilir diyorlar.
Dershaneler yasaklanacaktı. Onu seçim sonrasına bırakma ihtimalinden bahsediyor.
Ya bu tartışma öyle bir noktaya geldi ki artık dershaneyi açtığı için herhalde öyle bir noktaya gelmiş olabilirler.
Dershaneler. Öyle görünüyor. Vatan Gazetesi haklı çıktım diyor Hanefi Avcı. Yazdığı bir kitap nedeniyle büyük olay, sansasyon yaratmıştı.
Ben de katılıyorum. Yani
E, Fethullah Gülen'le ilgili iddiaları vardı. Gülen cemaatiyle ilgili iddiaları vardı. Sonrasında da zaten başına gelmedik kalmadı.
şimdi Hanefi Avcı'yı ben, sen de biliyorsun, doksanlı yıllardan tanıyoruz. Yani Susurluk döneminde gerçekten cesaretli bir şekilde, cesur bir şekilde çıktığı dönemin belli ölçüleri içinde. Ben her zaman şunu da söylüyorum. Gerçeklerin yapıyı hiçbir kimse teşhir etmedi. Bunu da söylemek lazım. Hani açığa çıkmış, Susurluk'ta açığa çıkmış belli kesimler vardı. Onlar deşifre edildi. Ergenekon da aslında buna benzer bir şeydir. Yani Ergenekon'da da Türkiye'nin faili meçhul diyebildiğim büyük operasyonların hiçbirisini açığa çıkartamadık.
Evet.
Neyi çıkardık? Darbe girişiminde bulunanları çıkardık. Şimdi bu ikisine baktığım zaman bununla yetindik.
Bununla da yetinildi aslında.
Yani tercih buydu.
Tercih buydu belki de.
Bak başka bir şey yerine adapte etmek için yapılan şeylerdi. Biz görünen fotoğrafa bakıp orada hani pozisyon aldık ama işin özü, bunu bir zaman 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 söyledim, yazdım da, asıl derin yapı dediğimiz Türkiye'deki e, güzel operasyon dediği Sabri yirmi beşoğlu'nun, yani altı yedi Eylül'den başlayıp Uğur Mumculara kadar giden, Hrant'a kadar uzanan, ha, bunların hiçbirisinin üzerine gerçek anlamda gitmedik.
Maraş olaylarını içine alan, Sivas'ı içine alan belki.
Satıhta, yüzeydeki işlerle uğraştık.
Şu Malatya bile çözülmedi doğru.
<coughs> Çözülmedi. Şimdi böyle bir yapıdan geliyoruz. O yüzden hani biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Daha zaman ihtiyaç var görünüyor.
Buraya, <coughs> işin buraya yönelmesi gerekir diye düşünüyorum. <coughs> Pardon, özür dilerim.
Ee, bu işin bir de bu işin bir de e, ekonomiye etkisi var.
Şu Hanefi Avcı ile ilgili özür dilerim bir şey söyleyeyim de.
Ha, Hanefi Avcı ile ilgili bir iki şey söyleyecektim, evet.
Şimdi ben de iki üç yazı yazmıştım. Eleştirdim de o dönemde. Hanefi Avcı aslında doğru söyledi. Doğru şeyler söylüyordu. Bunu kabul etmek gerekiyor. Fakat Hanefi Avcı ne zaman ortaya çıktı? iki bin onun Eylül ayında. Neydi bu? iki bin on iki on iki Eylül referanduma giden süreçti. Hanefi Avcı o referandumu engellemek Şey, e, ne denir, tarafının bir argüman olarak ortaya çıktı. Yani içinde bunu kullanıldı.
Argüman olarak kullanıldı mı yoksa kendisi
Ben kendisi de o işin içindeydi. Yani onu bilmiyorum. Ben onu üzüldüm orada. Yani bir tarafıyla Türkiye'nin dönüşümünün karşı kesin hazır.
bir haksızlık yapıldığını söyleyebiliriz ama değil mi Mehmet Hocam?
Yani bak şimdi şu, şu, şu anda hele şu
Yani yargılandığı davalarda ondan başka <laughs> ceza alan yok. Hemen hemen içeride olan yok. Yani böyle bir şey yok.
içeride olan yok yani şimdi.
Devrimci karargah davasından ceza alan bir adam yani.
Evet, ceza almış yani haksızlığa uğradığı çok açık. Onun aldığı pozisyonun karşılığı bu muydu? Hayır, kesinlikle bu değil. Bir defa ben yani hakkında soruşturma açılabilir ama tutuklamaması gerektiğini düşünüyorum. O zaman.
Evet.
Ama şimdi geldiğimiz noktada çok daha net bir şekilde haksızlığa uğradığı açığa çıkmıştır.
Haklılığı ortaya çıkıyor.
Ama o da o dönem yanlış pozisyon almıştır. Bunu da görmek gerekiyor.
Evet, Posta Gazetesi işin ekonomi boyutu. E, dolar rekor kırdı diyor. Dün gerçekten ekonomide ciddi bir sıkıntı vardı. Milliyet Gazetesi kimse istikrara zarar veremez diyerek Babacan'ın bir cümlesini e, almış, o şekilde vermiş. Sabah Gazetesi yine Babacan'dan bu sefer hedef Türkiye cümlesini almış, onu birinci sayfasına taşımış. E, Habertürk Gazetesi de iki yüz otuz sekiz milyon gitti, yüz küsür milyon dolar para geri geldi diyor. Yine Babacan'ın cümlesinden. Babacan'dan yola çıkarak e, ekonomi haberleri verilmiş ama bu ekonominin bu süreçte özellikle Amerika'daki gelişmelerle de birleşerek ciddi, evet ciddi etkilendiğini görebiliyoruz.
Fed'in kararlarıyla. İki yerden bir kuşatma altındayız. Onu görmek gerekiyor. Bakın hem Fed'in açtığı kararlar hem Türkiye, Brezilya, Hindistan gibi ülkeleri sıkıştıracak. Ama aynı zamanda bizim kendi iç kavgamız, Türkiye'nin geldiği noktaya bakın. dört nokta dört kalkınan bir ülke. Şimdi gelmişiz dolar için iki nokta yirmilere dayanmıştır. Ee, Euro üç.
iki nokta kırkta tehlikenin zirve yaptığı, zirve yaptığı nokta.
O tehlike. Şimdi peki ne kaybettik, ne kazandık? Buraya baktığınız zaman inanılmaz bir şeydir. Yani efendim yolsuzluk falan filan diyoruz ama inanılmaz şeyler kaybettik. Dün bir iş adamıyla konuşuyorum. Sanıyorum üç yüz seksen milyar dolar iş, iş dünyasının, özel sektörün borcu var.
Borcu var, evet. Doların böyle yükselmesi.
Sadece yirmi kuruş artsa yetmiş milyar zararı var. yetmiş milyar.
Şöyle bir durum var ya, ben ikisinin birlikte konuşulmasından çok böyle sıkıntı oluyor.
İnanılmaz bir şey ya.
Yani o zaman şöyle bir şey oluyor. Bunu demediğini biliyorum yani. Öyle bir sonuç çıkıyor diye söylüyorum. Ya bu mesele yolsuzluklar konuşulursa, ekonomi bozulacaksa yolsuzluklar konuşulmasın.
Hayır. Onunla ilgisi yok.
İşte senin öyle söylemediğini biliyorum.
Yalnız.
Ama bu mesele oraya geliyor, dayanıyor ve o zaman da insanın kafasına başka soru işareti.
Ya sen diyorsun ki biz yolsuzluklar konuşalım. Bak ama burada şu var.
Ekonomiyi de sağlam tutalım.
Ama hayır hayır.
Yani hükümet de bu işleri ona göre hesap yapsın.
Bak burada buradaki amaç amaç çok bellidir. Bu, bu yolsuzluklara bir torbaya, bu, bu yolsuzluklarla bir operasyon yapılıyor. Yolsuzluklar konuşulmaz değil. Size bir şey söyleyeyim. Rahmetli Özal kendi bakanını yargılattı. Kendi iktidarı döneminde.
Evet, evet.
Şimdi bunlar olmaz değil. Siz eğer bir bakanın çocuğu bir yolsuzluk yapıyorsa, siz de samimiyetle bu yolsuzluğun ortaya çıkmasını istiyorsanız bunları adam gibi örgütlersiniz, yani izlersiniz ve yakalarsınız ve verirsiniz. Bu olmaz diye bir şey yoktur. Ama siz bir paket gibi seçime üç ay kala bir Operasyon yapıyorsunuz, şey bir e, e, süreç yürütüyorsanız bu operasyondur.
Evet, burada da söylenen hep o
Burada yolsuzluğu da konuşuruz ama bu böyle konuşulmaz.
böyle konuşma, kutuda para var hikayesi hep bunun üzerinden devam ediyor bu tartışmalar sırasında.
O zaten bilerek algı yarattılar, onu müthiş yaptılar.
Bir şey Bir şey bir şeyi e, vermeden geçmeyelim. Habertürk gazetesinde Selimiye ve Bozburun'a kıyı istisnası diyor. Gerçekten çok etkilendiğim bir bölge. Oranın da bozulacağına ilişkin endişeler taşıdığım için onu bir ekrana taşıyalım. Kıyılarda kaçak yapılara yıkım başlatan Çevre Bakanlığı Selimiye, Bozburun ve e, Kilitbahir'i istisna kapsamına aldı. Bu belediye, beldelerde denize sıfır kaçak yapılara yeni bina yapılmaması şartıyla ruhsat hakkı tanınacak diyor. İçim acıdı sabah gördüğüm zaman, çünkü Bozburun'u gördüğünüz yazık günah yani.
Mesela yazık yani. Yani niye bu oraları ayırıyorlar ki? O da ilginç.
Bunu da uyarmış olalım ve bir de medyayı bugünlük bitirelim. Haftaya yine burada olacağız. Çok teşekkürler katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, pazartesi günü on birde bir de medyada buluşalım. Gazetelerin gündemine bakalım.